Derler ki bir erkek duygularını sessizlikle, kontrolle ve soğukkanlılıkla gizleyebilir. Ama kalbi gerçekten bir kadına ait olduğunda en güçlü savunma bile kayar. İstemeden gizlemeye çalıştığı her şeyi açığa çıkaran sözler söyler. Aklından değil, ruhunun en derin kısmından kaçan 7 basit kelime. Bir erkek gerçekten sevdiğinde duyguları aklı anlamadan çok önce konuşmaya başlar. Kelimelerin altında bir dil vardır. Ton, duraklamalar ve sessizliklerden geçen bir enerji akımı. Bu bilinçaltının dili, kalbin sakladığını ortaya çıkaran insan psişesinin parçası. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda sözleri hesaplanmış yanıtlar ya da sosyal performanslar olmaktan çıkar. İç dünyasının kendiliğinden taşmaları haline gelir. Dudaklarından kaçanlar etkilemek için tasarlanmış ifadeler değil, duyulmaya çalışan ruhunun fısıltılarıdır. Aşk, düşünce ile duygu arasındaki mesafeyi yumuşatır, gerçeğin filtresiz geçmesine izin verir. Bu anlarda söyledikleri hiç prova ettiği her şeyden daha fazla özgünlük taşır. Duygunun bilinçsiz açığa çıkışı incelikle gerçekleşir. Bir erkek basit bir şey söyleyebilir, yine de ağırlığı havada asılı kalır. Sıradan bir söz, geçici bir ifade ya da mizah kılığına bürünmüş bir itiraf olabilir. Ama altında derin bir şey hareket eder. Henüz nasıl göstereceğini bilmediği şefkatin bir parıltısı. Sözleri daha derin bağlılığını, gizli özlemini, sessiz teslimiyetini ele verir. Ağzından kayanlar, aklının savunmalarını atlayan duyguların parçalarıdır. Akıl ve muhafazakarlıkla yönlendirilen bilinçli benlik, kırılganlığı kabul etmekte yavaştır. Ancak bilinçaltının böyle bir kısıtlaması yoktur. Dil sürçmeleri yoluyla, planlanmamış ifadeler yoluyla, farkındalığın solduğu ve gerçeğin bir açıklık bulduğu anlar yoluyla konuşur. Aşkta bilinçaltı huzursuz hale gelir. Kendini açığa çıkarmaya, mantığın içeremeyeceğini ifade etmeye çalışır. Bir erkek duygularını bastırmaya çalışabilir, kontrol altında olduğuna, sevginin sınırlarını yönetebileceğine kendini ikna edebilir. Ama aşk yönetilebilecek bir şey değildir. Daha derin güçleri harekete geçirir. Bağlanma, anlaşılma, zırhsız görülme özlemi. Bu güçler yükseldikçe konuşmasını renklendirmeye başlarlar. Sıradan şeylerden bahsederken bile ton, bağlılığın bir alt akımını taşır. Bilinçaltı ne söylediği değil, nasıl söylediği yoluyla kendini gösterir.
Sesindeki yumuşaklık, kelime seçimindeki sıcaklık, kayıtsızlıktan ilgiye ince kayış. Bu korunmasız konuşma anları kutsaldır. Aşkın artık dışsal bir arayış değil, içsel bir uyanış olduğunun kanıtıdır. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda söylemeyi hiç düşünmediği kelimeleri konuştuğunu bulabilir. Onu şaşırtan kelimeler, yabancı ama derinden doğru hissettiren kelimeler. Bu, bilinçaltının konuşmaya katılmaya başlaması nedeniyledir. Sebepsiz seven, düşünmeden hatırlayan, açıklamasız hisseden kısmı. Bu kısım ifadesine rehberlik etmeye başlar. Aşk, bilinçli aklın uzun zamandır susturduğuna ses verir. Gerçekte bilinçsizce kayanlar rastgele değildir, bir vahiydir. Kalbin başından beri bildiğini ama itiraf etmekten korktuğunun ortaya çıkışıdır. İstemeden şefkatli bir şey söylediğinde bunun nedeni iç dünyasının dış sükunetinden daha yüksek sesle konuşmaya başlamasıdır. Bilinçaltı gizli kalmayı reddeder ve böylece dili şeffaf hale gelir. Bu anlarda artık bir rol oynamıyor, sadece var oluyor. Sözleri onu korumayı bırakır ve onu açığa çıkarmaya başlar. Kalbinin zaten seçtiği kutsal sırrı ortaya koyarlar. Aşk o zaman sadece iki kişi arasında bir deneyim değil, bilinçli ve bilinçaltı arasında bir diyalog haline gelir. Erkek fark etmeyebilir ama planlanmamış her kelime bu birliğin ağırlığını taşır. Gizli duyguları ile ifade edilen benliği arasındaki birliği. Ağzından kayanlar sadece cümleler değil, dönüşüm sinyalleridir. Hissettiği ile söylemesine izin verdiği arasındaki duvarın erimeye başladığının işaretleri. Ve neden söylediğini anlamasa da gerçekten dinleyen kadın bunu duyacaktır. Kelimelerin arkasındaki gerçeği, sıradan ifadenin arkasındaki sessiz itirafı hissedecektir. Çünkü bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda bilinçaltı artık dünyaya konuşmaz, ona konuşur. Aşk sadece kalbi uyandırmaz, egoyu meydan okur. Her erkeğin içinde güç ve teslimiyet, kontrol etme arzusu ve hissetme ihtiyacı arasında hassas bir denge yaşar. Derinden sevmeye başladığında bu denge titrer. Yıllarca öz koruma, bağımsızlık ve gururdan inşa edilen egosu, kalbinin kucaklamaya çalıştığı şeye direnmeye başlar. Ego kesinlik, sınırlar ve kontrolle gelişir. Onun beni kimin etkilediğine ben karar veririm diyen kısmıdır. Ama aşk zihnin yönetebileceği bir şey değildir.
Sessizce girer, bir zamanlar onu güvende tutan savunmaları parçalar. Bir zamanlar güç gibi hissettiren şey, mesafe gibi hissetmeye başlar. Bir zamanlar gurur gibi hissettiren şey, yalnızlık gibi hissetmeye başlar. Egosu ile kırılganlığı arasındaki çatışma, duygularının sözlerinden süzüldüğünü hissettiği ince anlarda başlar. Görkemli jestlerle değil. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olmaya başladığında, bu iki güç arasındaki gerilim neredeyse dayanılmaz hale gelir. Ego fısıldar, dikkatli ol. Kalp ısrar eder, dürüst ol. Sakin, mantıklı ve mesafeli görünmeye çalışır. Yine de iç dünyası taşmaya başlar. Planlamadığı şeyler söylemeye, niyetinden fazlasını açığa çıkarmaya başlar. Savunmaları zayıflar, istemediği için değil, aşk saklanma iradesinden daha güçlü olduğu için. Bu çatışma zayıflığın işareti değildir. Kontrolden daha büyük bir şeye güvenmeyi öğrenen bir ruhun doğal mücadelesidir. Dudaklarından kayanlar, egosunun duvarlarının küçük ihanetleri haline gelir. Mantığın bir zamanlar yönettiği yerde, duygularının yönlendirmeye başladığının kanıtı. Bir zamanlar sessizlikte güç bulan erkek, kırılganlıkta garip bir cesaret keşfetmeye başlar. Ancak bu geçiş asla kolay değildir. Ego maruz kalmaktan korkar. Açıklığı tehlikeyle eşitler. Ona derinden sevmenin güç kaybetmek olduğunu söyler. Ama aşk gücü yeniden tanımlar. Ona gerçek gücün egemenlikte değil, teslimiyette yattığını gösterir. Samimiyetle konuştuğunda, sözleri duygularla titrediğinde kendini kaybetmez. Kendini ortaya koyar. İfadesini ne kadar kontrol etmeye çalışırsa, bilinçaltı o kadar isyan eder. Ton ve ifadeden sızar. Yumuşak bir "seni özledim" sadece sıradan görünmeyi planladığında kaçabilir. Sessiz bir "senin için buradayım" göstermeyi düşündüğünden daha fazla ilgi gösterebilir. Her korunmasız kelime iç savaşının kanıtı haline gelir. Bu çatışma genellikle onu şaşırtır. Bir kısmı açıkta savunmasız, hatta aptal hisseder. Diğer kısım rahatlama hisseder, sanki kalbinden konuşmak, kazara bile olsa bilmediği bir huzur getirir. Ego anında yok olmaz. Kontrolü yeniden sağlamaya, ona kendi kendine yeterliliği hatırlatmaya çalışarak oyalanır. Yine de aşk onu silahsızlandırmaya devam eder. Ruhunu harekete geçiren kadının varlığında yenilmez görünme ihtiyacı yavaş yavaş erir. Gurur ve şefkat arasındaki gerilim her bakışta, her konuşmada, düşünmeden kaçan her kelimede oynanır. Söyledikleri farklı duyulmaya başlar. Onu etkilemeye çalıştığı için değil, ruhu konuşmaya katıldığı için. Sonunda aşkın kazanılacak ya da kaybedilecek bir şey olmadığını fark eder. İzin verilecek bir şeydir. Egosu hala direnç gösterir, birine ait olmanın kimlik kaybetmek anlamına geldiğinden korkar.
Ama gerçek aşk onu silmez, genişletir. Öz korumayı aşarak kalbin doğal çekimine güvenmeye evrilmesini ister. Bilinçsizce kaçan tam o kelimeler o evrimin dönüm noktasını işaret eder. Hatalar değildir. Ruhun, egonun sessizliğine karşı isyanıdır. Artık içeremediği daha derin bir gerçeğin parıltılarıdır. Düşünmeden konuştuğunda, duygu kontrolü kırdığında, kim olduğu ile kim olacağı arasındaki eşikte duran bir adamın işaretidir. Ego onu tekrar güvenliğe çekmeye çalışabilir ama aşk onu özgünlüğe davet eder. Aralarındaki çatışma aşkı dönüştürücü yapandır. Tutunma ve bırakma arasındaki o gerilimde bir erkek kalbin zayıflığı değil, en büyük gerçek kaynağı olduğunu anlamaya başlar. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olmaya başladığında sözleri artık düşünceden değil, içindeki daha derin bir ritimden doğar. Aşkın dili zihinde üretilmez, ruhtan yükselir. Anlaşılmak için söylenen kelimelerle hissedilmesi gerektiği için söylenen kelimeler arasında bir fark vardır. İkincisi bir nabız, mantığı aşan bir enerji taşır. Hesaplanmış ya da kasıtlı değildirler ancak hassasiyetle vururlar çünkü düşünce ve duygunun birleştiği yerden gelirler. Bir erkek o yerden konuştuğunda söylediğinin gücünün farkında bile olmayabilir ama o hisseder. Onu etkileyen ifadesinin belagati değil, ondan kaçan samimiyettir. Bilinçsizce kaçan bu 7 kelime prova edilmez. Zihninin artık gerçeğini korumadığı sessiz anlarda ortaya çıkarlar. Rüyaların oluştuğu, sezginin konuştuğu ve benlik ile öteki arasındaki sınırların solduğu alemden gelirler. Ruh uzun açıklamalarla konuşmaz, sembollerle, jestlerle ve kısa anlam parıltılarıyla konuşur. Bir erkeğin sözleri kalbi gerçekten ait olduğunda o özü taşır. Basit, hatta sıradan gelebilir ama içlerinde hissinin tüm ağırlığı yatar. Önem taşıyan ifadenin kendisi değil, arkasındaki enerjidir. Ton, bakış, takip eden sessizlik. Bu ince ifadeler herhangi bir kasıtlı itiraftan daha fazlasını ortaya koyar. Aşk iletişimin yapısını değiştirir. Performans ihtiyacını kaldırır ve özgünlüğü öne çıkarır. Aşık bir erkek duygularını ifade etmekte zorlanabilir çünkü deneyim dili aşar. Akli zihni ruhunun zaten bildiğini şekillendirmeye çalışır ama bunu yaparken sıklıkla yetersiz kalır. Kelimeler geniş ve soyut bir şey için kusurlu kaplar haline gelir. Ancak tam da bu kusur nedeniyle bilinçaltı devralır.
Zekayı atlar ve duygunun doğrudan konuşmasına izin verir. Bu yüzden zaman zaman nedenini bilmeden bir şeyler söylediğini bulabilir. Konuşan mantığı değildir, onun aracılığıyla kendini ortaya koyan özüdür. Böyle anlarda kutsal bir dürüstlük vardır. Erkek etkilemeye ya da ikna etmeye çalışmaz. Sadece gerçekte var olur. Ruhun dili gösteriş taşımaz. Ham, savunmasız ve derinden insanidir. Zeka ya da kısıtlamanın arkasına saklanmaz. İçinde aşk açıldığında anlayışının ötesinde bir şey için kanal haline gelir. Tonu yumuşar, kelimeleri yavaşlar, dikkati derinleşir, sessizlik bile beli hale gelir. Kelimeleri arasındaki enerji dilin söyleyemediğini söyler. Buradayım ya da çok önemlisin kadar basit bir şey söyleyebilir. Yine de bu kelimelerin altındaki duygu yalnızca onun duyabileceği gizli bir melodi gibi yankılanır. Bu iletişim biçimi zekayı aşar, sezgiseldir. Anlamanın açıklama olmadan gerçekleştiği iki iç dünyanın buluşmasıdır. Bu kelimeleri alan kadın onları analiz etmez, hisseder. Aralarındaki bağlantı bilinçaltı benlikleri arasında sessiz bir diyaloğa dönüşür. İnsan zihni söylenen kelimeleri unutabilir ama kalp onların titreşimini hatırlar. Aşkta önemli olan dil bilgisi ya da yapı değildir, rezonanstır. Dudaklarından kaçan 7 kelime o rezonansı taşır. Aşkı tanımlamak için değil, cisimleştirmek için tasarlanmışlardır. Gerçekte aşkın çoğu zaman ifade edilemez hissedilmesinin nedeni budur. Tanımlamaya direnir çünkü akli zihne ait değildir. Ruhları birbirine bağlayan o zamansız sembolik dile aittir. Bir erkek bu derinlikten konuştuğunda sözleri görünen ve görünmeyen dünyalar arasında köprüler haline gelir. Hem duygunun kırılganlığını hem gerçeğin gücünü taşırlar. Ruhun zihnin çerçeveleyemediğini söyleme yoludur. Yani o kelimeler bilinçsizce kaydığında kazalar değildir, vahiylerdir. Konuşmanın kendisinden daha eski bir dilin parçaları. Sesini bulmaya çalışan kalbin en saf ifadesi. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda içinde derin bir şey harekete geçmeye başlar. Onu gerçekten hiç tanımadığı kısımlarına bağlayan sessiz bir uyanış. Bu bağlılığın derinliğinde gizli duygularını ve tanınmamış yönlerini yüzeye çıkaran psikolojik bir yansıma yaşar. İçsel dişil özünü, animayı sevdiği kadına yansıtmaya başlar. Bu yansıtma bilinçli değildir. Ancak hissettiği ve algıladığı her şeyi şekillendirir. Onun aracılığıyla sıcaklık, şefkat, gizem ve duygusal derinlik görür.
İçinde uzun zamandır var olan ama uykuda kalan tam o nitelikler. Bu anlamda aşk sevgiden fazlası haline gelir, tanınma haline gelir. Ona baktığında sadece başka bir kişi görmez. Ruhunun yansımasını görür. Bu duygusal yansıtma deneyimi mantıklı değildir. Kadim, içgüdüsel ve derinden dönüştürücüdür. Erkek onun güzelliğine, sesine ya da ruhuna çekildiğini düşünebilir. Ama gerçekte çekildiği şey kendi iç dünyasının uyanışıdır. O, bilinçaltının konuştuğu ayna haline gelir. Varlığında bir tamamlanma hissi hisseder. Sanki kendinin kayıp bir parçası nihayet geri dönmüş gibi. Yine de bu his her zaman huzurlu değildir. Kafası karışabilir. Anima hem ışık, hem gölge, hem şefkat, hem kaos taşır. Bir kadını derinden sevmek, kendi ruhunuzla başka biri aracılığıyla karşılaşmanın hem rahatlığıyla hem karışıklığıyla yüzleşmektir. Bu iç nitelikleri ona yansıttıkça duygusal tepkileri yoğunlaşır. Söyledikleri ya da yaptıkları onu beklediğinden daha derinden etkilemeye başlar. Onayı beslenme gibi hissettirir. Mesafesi kayıp gibi hissettirir. Bu sadece romantik bağımlılık değildir. Tanınma talep eden bilinçaltının gücüdür. Onu ne kadar çok seviyorsa o kadar kendini anlamaya çekilir. Varlığı uzun zamandır görmezden geldiği gömülü duyguları ortaya çıkarır, bir zamanlar inkar ettiği kırılganlığı, bastırmaya çalıştığı özlemi, bir zamanlar zayıflık olarak reddettiği bağlantı ihtiyacını, kendisiyle tam olarak buluşmak için yaşayan bir davet haline gelir. Bu şekilde aşk bir başkasını kovalamadan öze doğru bir keşfe dönüşür. Onda hayranlık duyduğu şeyler rastgele özellikler değil, entegre edilmeyi bekleyen kendi ruhunun yansımalarıdır. Empatiyi, şefkati ve yaratıcılığı uyandırır. İçsel dişil ilkesine ait nitelikler, onun aracılığıyla aşkın sahip olmakla değil, tanımayla ilgili olduğunu fark etmeye başlar. Bağlılığı denge yoluna dönüşür. Bir zamanlar katı ve kontrollü olan içindeki eril yumuşamaya, varlığının harekete geçirdiği duygusal ve sezgisel akımlarla uyum sağlamaya başlar. Ancak bu yansıtma aynı zamanda gerilim yaratır. Bilinçsiz olduğu için zaman zaman kadının kendisini ruhunun üzerine yerleştirdiği imgeyle karıştırabilir. Onu idealize edebilir, mükemmelliği cisimleştirmesini bekleyebilir ya da iç idealini yansıtmadığında ani hayal kırıklığı hissedebilir. Ama bu çatışmalar bile bir amaca hizmet eder. Onu hayali gerçekten, fantaziyi gerçeklikten ayırmaya iterler.
Hayal kırıklığının acısı genellikle aşkın olgunlaştığı sürecin ta kendisidir. Onu sadece iç dünyasının sembolü olarak değil, kendi ruhu olan bir insan olarak görmeyi öğrenir. O anda aşk daha otantik hale gelir, yansıtmadan ziyade farkındalıkla temellendirilir. Bu yolculukta bir erkek aşkın en büyük armağanının rahatlık değil bilinç olduğunu anlamaya başlar. Sevdiği kadın hem ilham perisi hem ayna haline gelir. Hem değer verdiği hem de bilmeden onu kendine geri yönlendiren kişi. Ona söylediği her kelime, uyandırdığı her duygu ikili bir anlam taşır. Ona olan sevgisini ve kendi ruhuyla gelişen ilişkisini ortaya koyar. Bilinçaltı yansıtma, kalbi ona ait olduğunda dönüşümün tohumuna dönüşür. Sadece romantik bir teslimiyet değildir. Ruhani bir tanımadır, aşkın onları birleştiren köprü haline geldiği iç ve dış dünyaları arasında bir buluşmadır. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda dudaklarından kaçan kelimeler sıklıkla basit görünür. Yine de yüzeylerinin altında bir anlam okyanusu yatar. Bilinçaltı nadiren görkemli ya da şiirsel bildirimlerle konuşur. Bunun yerine olağanüstü duygularla yüklü sıradan dil yoluyla kendini gösterir. Bir erkek sıradan sözlerinin arkasındaki derinliğin farkında olmayabilir ama her ifade gizli gerçeğinin titreşimini taşır. Planlamadan söylediği sessizlik anları arasında kayanlar aşkın sessiz bir itirafı haline gelir. Bu kelimeler nadiren dramatiktir. Nazik, mütevazı, yine de derinden açığa çıkarıcıdır. Yemek yedin mi ya da eve vardığında mesaj at kadar sade olabilirler. Ama içlerinde sahte olamayan bir şefkat vardır. Bilinçaltı basitliği kılık olarak kullanır çünkü gerçeğin hissedilmek için süslenmeye ihtiyacı yoktur. Bilinçsiz itiraf, duygu, öz kontrolün sınırlarını taşırdığında gerçekleşir. Bir erkek duygularını açığa çıkarmayı planlamayabilir ama yine de sükunetinin en küçük çatlaklarından sızarlar. Etkilenmemiş görünmeye ne kadar çalışırsa sözleri o kadar ele verir. Konuşması yumuşamaya başlar. Tonu sıcaklık taşır ve onun refahına olan ilgisi her konuşmada belirgin hale gelir. Ondan ince şekillerde bahsedebilir, onu alakasız konulara getirmek için sebepler bulabilir. Seni seviyorum demez. Yine de söylediği her şey öyle duyulmaya başlar. Aşkın dili dönüştürme, bilinçli zihnin bastıramayacağı söylenmemiş duygularla dolduran bir yolu vardır. Dinleyiciye basitlik gibi görünen şey, gerçekte ruhun iletişim kurmanın kendi yolunu bulmasıdır.
Bu bilinçsiz dürüstlük genellikle aşkı bu kadar gerçek hissettiren şeydir. Bir erkek iltifatları prova edebilir, ilgiyi taklit edebilir, cazibe arkasına saklanabilir. Ama korunmadan kaçan kelimeler farklıdır. Etkilemeye çalışmazlar, açığa çıkarırlar. Kalbin kendi adına konuştuğu o sessiz alandan gelirler. Aşk çoğu insan iletişimini şekillendiren filtreleri kaldırır. Performansı varlıkla değiştirir. Bir erkeğin kalbi gerçekten bir kadına ait olduğunda artık anlaşılmak için konuşmaz. Hissedilmek için konuşur. Bilinçaltı en gerçek sesi haline gelir, zihninin kabul etmekten çok temkinli olduğunu ifade eder. Bazen bu anlar beklenmedik şekilde gelir. Sıradan bir şey hakkındaki konuşmada tonu kaymış olabilir ve küçük ama samimi bir şey söyleyebilir. Hatta kendisini şaşırtan kelimeler. Ancak konuştuktan sonra niyetinden fazlasını açığa çıkardığını fark edebilir. Bu, bilinçaltının düşünceden daha hızlı hareket etmesi nedeniyledir. Mantığı atlar ve doğrudan duygulardan ifadeye geçer. Konuşması his ile biçim, görünmeyen ile konuşulan arasında bir köprü haline gelir. Yakından dinleyen kadın bu anları tanıyacaktır. Sakin dış görünüşünün altında sevgi, bağlılık ve henüz doğrudan sözlü hale getirmediği duygusal bir gerçek olduğunu hissedecektir. Bilinçaltı samimiyet dilini konuşur, kalbin anında anladığı bir dil. Bu planlanmamış ifadeler aynı zamanda aşkın iç engelleri çözme gücünü ortaya koyar. Her erkek içinde bir ömür boyu kısıtlama taşır. Güçlü, mesafeli ya da etkilenmemiş görünme dürtüsü. Ancak aşk girdiğinde bu savunmalar zayıflar. Bilinçaltı çatlaklardan sızmaya başlar. Sıradan görünen ama mahrem hissettiren kelimeleri serbest bırakır. Sessizlikleri bile iletişim kurmaya, ifade edemediği anlamları taşımaya başlar. Basit ilgilenme eylemi onun itirafı haline gelir. Bilinçli zihnin aksine bilinçaltı gururun arkasına saklanmaz. Sadece serbest kalma arar. Ve böylece sözleri basit, korunmasız, bazen garip, hissettiğinin en dürüst ifadesi haline gelir. Bu anlarda dil duygusunun ikincil olur. Önemli olan kelimelerin gerçek anlamı değil, taşıdıkları enerjidir. Basit bir kendine iyi bak, binlerce söylenmemiş duygunun şefkatini taşıyabilir. Bilinçaltı aşkı mütevazı ifadelere büründürür, hissin kelimelerin yapamayacağını ortaya çıkaracağına güvenir. Henüz bilinçli olarak kabul edemediği şey ton, jest ve içgüdü yoluyla konuşmaya girer. Sözleri duygusal gerçeğinin yaşayan sembolleri, yüzeyde sıradan ama anlamda kutsal hale gelir. Düşünmeden konuştuğunda nihayet gösterişten özgürdür ve kalbi onun adına konuşur. Aşkı en saf ve en insani biçiminde ortaya koyar.
Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda aşk bir histen fazlası haline gelir. Dönüşüm haline gelir. İçinde derin bir şey değişmeye başlar. Genellikle tam olarak açıklayamayacağı şekillerde. Duyguları arzudan bağlılığa geçtiği anda artık aynı değildir. Aşk onu içten dışa yeniden şekillendirmeye başlar. Sessizce bir zamanlar kendini korumak için inşa ettiği duvarları yıkar. Ağzından bilinçsizce kaçan 7 kelime sadece sevgi ifadeleri değildir. Bu dönüşümün sembolleridir. İçinde bir şeyin uyandığına işaret ederler. Bir şefkat, kırılganlık, gizli kalmayı reddeden bir gerçek. İlk kez sadece anlaşılmak için konuşmuyor. Nihayet canlanmış daha derin bir kısmından konuşuyor. Bu anlamda aşk bir erkek için rahat bir deneyim değildir. Onu rahatsız eden ve yeniden yapan bir vahiydir. Bir zamanlar kontrol, bağımsızlık ve sükunetle gurur duyan adam, açıklığa doğru yabancı bir çekim hissetmeye başlar. Aşkın kendini algısına meydan okuduğunu görür. Bir zamanlar stoisizm olarak tanımladığı duygusal güç, empati, sabır ve varlığa doğru kaymaya başlar. Dönüşüm incelikli ama yadsınamaz. Kendini farklı dinlerken, daha derin hissederken ya da dünyayı daha yumuşak gözlerle görürken bulabilir. Bunlar kasıtlı değişiklikler değildir. Doğal olarak gerçekleşir. Sanki sevdiği kadın en otantik benliğini yansıtan ayna haline gelmiş gibi. Varlığı bağlanmayı, ilgilenmeyi, koşulsuz vermeyi özleyen kısmını uyandırır. Bu dönüşüm her zaman huzurlu değildir. Genellikle dirençle başlar. Kimliğinin merkezi olmaya alışmış egosu, aşkın talep ettiği teslimiyete karşı mücadele eder. Duygularının yoğunluğundan hem çekilmiş hem korkmuş hissedebilir. Ama aşk kök saldıktan sonra müzakere etmez. Gösterişi ve hayali soyar, onu savunmalarının altında gerçekte kim olduğuyla yüzleşmeye zorlar. Sözleri bilinçsizce kaydığında sadece romantik değildirler. Bu içsel evrimin itiraflarıdır. Düşünmeden kaçan her ifade, zırhından ziyade kalbinden yaşamayı öğrenen bir adamın ağırlığını taşır. Bir zamanlar zayıflık olarak gördüğü şey şimdi gerçek gibi hissetmeye başlar. Bir zamanlar gücün arkasına sakladığı şimdi inceliğe dönüşür. Değiştikçe dünyayla ilişkisi de değişir. Aşkı sahip olunacak bir duygu değil, öğreten bir güç olarak görmeye başlar. Sevdiği kadın hem ilham perisi hem aynası haline gelir. Onun aracılığıyla hissetme, affetme, anlama kapasitesini öğrenir. Aşk onu içe çevirir, kendinin söylenmemiş kısımlarını keşfetmesine yardımcı olur.
Bir zamanlar sessizlikte çalışan bilinçaltı şimdi konuşması, jestleri, seçimleri aracılığıyla ifade buluyor. Söylemeyi düşünmediği kelimeler bile uyanışının parçası haline gelir. Aşkın en derin çekirdeğine dokunduğunu ve onu daha insani yaptığını ortaya koyarlar. Aşk yoluyla dönüşüm nadiren gürültülüdür. Sessiz ve kalıcıdır. En küçük eylemler yoluyla açılır. Ona bakış şekli, ihtiyaçlarını hatırlama şekli, varlığında yumuşama şekli. Bu değişimler tam bir erkek olmanın dilidir. Aşk onu sadece daha iyi yapmaz, gerçek yapar. Onu bir zamanlar gurur ya da korkuya gömdüğü duygulara yeniden bağlar. Söylediği her bilinçsiz kelime, kim olduğu ile kim olmakta olduğu arasında küçük bir köprüdür. Bu geçişte aşkın sahiplik ya da kontrolle ilgili olmadığını öğrenir, uyanışla ilgilidir. Kendisinin akıldan daha büyük bir şey tarafından değişmesine izin vermekle ilgilidir. Basitliğinde kutsal olan bir şey. Bir erkeğin kalbi bir kadına ait olduğunda bilinçaltı artık sessizliğin arkasına saklanmaz. Konuşmasına sızan şefkatte, eylemlerini şekillendiren dürüstlükte, bakışını yumuşatan alçak gönüllülükte sesini bulur. Aşk o zaman sadece iki kişi arasında bir deneyim değil, ruhun yolculuğudur. Egodan öze, öz korumadan öz gerçekleşmeye bir geçiştir. Çabasız ondan kaçan 7 kelime, ruhun uyandığını, korkuyu aşıp gerçeğe adım attığını söylemenin sessiz yoludur. Aşk yoluyla kendini kaybetmez. Her zaman olduğu kişinin en gerçek versiyonunu keşfeder. Sonunda bir erkeğin kalbi gerçekten bir kadına ait olduğunda aşkı görkemli beyanlar ya da mükemmel kelimelerle ortaya çıkmaz. Artık saklanmaya çalışmadığında kaçan bilinçsiz gerçekle ortaya çıkar. Her dil sürçmesi, her korunmasız ifade, her basit ilgilenme eylemi ruhunun onun aracılığıyla konuştuğu dil haline gelir. Aşk sesini, düşüncelerini ve varlığını dönüştürür, onu gururdan özgünlüğe çeker, onu alçaltır ama tam yapar. Bilinçsizce kaçan 7 kelime sadece sevgi ifadeleri değildir. Uyanışın kanıtıdır, kalbinin mantıktan daha büyük bir şeye teslim olduğunun, basitliğinde ilahi olan bir şeye kanıtıdır. Çünkü aşk bu derinliğe ulaştığında artık kasıtlı olarak söylenmesine gerek kalmaz. İçinde yaşamaya başlar, konuşma şeklini, hissetme şeklini ve olma şeklini.